Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Şimdi biber dolması yapacağız arkadaşlar. Burada ben her şeyimi hazırladım. Bir tane büyük bir soğan doğradım. Bir paket dolaptan kıyma çıkardım. Bir su bardağı pirinç yıkadım. Bir yemek kaşığından fazla da salça koydum. Burada da karabiber, tatlı toz biber, tuz, pul biber, nane, gene toz kırmızı biber, acı. Bunu güzel yoğuruyoruz. Dolmalarımızı da dolaptan çıkaracağım şimdi. Yazın dolapa koymuştum arkadaşlar. Güzel doldurup güzel bir dolma yapacağız. Biber dolmasını arkadaşlar kuşbaşı etten de yapabilirsiniz. Ondan daha lezzetli olur. Ama benim şu anda kıymam vardı. Kıymayı kullandım. Bunu <clears throat> güzel yoğuracağız. <clears throat> Bir 5 dakika dinlenmeye bırakacağız. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Lütfen beğeni yapmadan, abone olmadan geçmeyin. <clears throat> Karabiber öksürtüyor, hapşırtıyor ama Allah'tan hapşırmadık. Sadece boğazıma gıcık yaptı. Şimdi bunu bir dinlenmeye bırakacağım. Dolma biberlerimizi de dolaptan çıkardım. Dips'te yazın koymuştum. Şimdi çıkardım. Bayanlar böyle yazın dolaba atın bir şeyler, ne buluyorsanız kışın rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dolma biberin kilosu şu anda kaç para? Ben 15 liraya almıştım kilosunu. Dolaba atmıştım. Şimdi hemen elimin altından çıkardım, kullandım. Böyle bakın hiç açılmadan içini dolduruyoruz bu şekil. Tenceremize koyacağız. Yeterli bu kadar. Ağızları böyle yumuşamadan dolduruyoruz. Böyle daha pratik oluyor. Buzunun açılmasını beklerseniz bu sefer biraz zorlanabilirsiniz doldurmakta. Bakın ağzı açık. Bunları da zaten herhalde dolaba beraber koymuştuk yine. Videosunu çekmiştim. Bu şekil doldurup hemen hazır, pratik pişireceğiz. Beni nereden izliyorsanız arkadaşlar yazın lütfen.
Ben yemek yapmasını çok seviyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Ben evde ne pişiriyorsam size de onu çekiyorum. Ben özel bir şeyler gidip alışveriş yapıp öyle bir video çekmiyorum. Yani evimde ne varsa bakıyorum. Düşünüyorum. Herkesin evinde çoğunlukla olabilecek şeyler. Ona göre yemeğimi yapıyorum. Bu benim, yani ben çektiğim yemekler hepsi benim günlük yemeklerim arkadaşlar. Yani özel bir şey yapmıyorum. Yani herkesin evinde olabileceği, mesela yemek yapacağım bugün akşama. Düşünüyorum, bakıyorum dolabımda neyim var. Onu çekiyorum, yapıyorum. Onu da sizden paylaşıyorum. Bu şekil. Böyle hemen pratik. Ben bunları doldurayım. Dolmalarımızı doldurduk. Biraz iç arttı. Hemen bir soğan haşladım. Onu da soğanla doldurdum. Şimdi onları güzel şöyle altlarını delip çatalla, daha açılmamışlar bile. 4-5 yerden delip tenceremize dizeceğiz. Bakın bu şekil içine su geçsin. Daha güzel pişsin diye tenceremize diziyoruz arkadaşlar. Sert bayağı. Hepsini ben tencereme alayım. Dolmalarımı tencereme aldım. Üzerlerine de domates koydum. Böyle bir salçalı yağlı bir sos yaptım arkadaşlar. Hepsinin üzerine böyle döküyorum. Herkesin evinde yemekleri bereketli olur inşallah. En lezzetli yemekler sizin olsun. En bereketli. Herkese pişirdiği yemek şifa olsun inşallah. Böyle üzerine döküyorum. Şimdi tekrar sıcak su getireceğim. Suyunu da koyup ocağa koyacağım arkadaşlar. Yeterli. Kısık ayarda pişireceğiz. Geldik ocağa arkadaşlar. Bakın dolmamız pişiyor. Soğan dolmalarımız da ortada. Diğerleri biber dolması. Bakın kısık ateşte pişiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş pişecek.
Dolmam pişmeye devam ediyor. Videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani zaten 10 dakika sonra 15 dakika zaten videoyu zaten dolmam pişerdi. Ama acil bir işim çıktı. Burada bitirmek zorundayım. Hepinizi çok seviyorum. Sizin affınıza sığınıyorum. Dolmayı tabağa koyup gösteremediğim için. Hepinizi kanalıma beklerim. Lütfen abone olmadan geçmeyin. Beğeni yapmadan geçmeyin. Yorum yazmadan geçmeyin. Çok şey belki istiyoruz ama yapacak bir şey yok. Desteğinizi istiyorum. Destek verirseniz çok sevinirim. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar olsun inşallah. Sağlığınız yerinde olsun. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.